Şimdi layer stillerimiz, katman stillerimiz bu şekilde. Şimdi isterseniz bütün objeleri temizleyelim. Bütün objeleri temizleyelim. Ve buraya iki tane resim alalım. Bu iki resim arasındaki blend objelerini, blend stillerini, blend stilleriyle ilgili işlemler yapalım. Şimdi mesela burada bir doğa resmi indirelim, doğa resmimizi. Bir tane de siyah beyaz resim diyelim. Bu dersimizde aynı zamanda resim renklendirmeyi anlatacağım. Eski resim desek daha iyi olur. Siyah beyaz eski siyah beyaz resim. Mesela evet. Bakın buradaki renklendirmeyi anlatabiliriz aslında. Biz şundan yola çıkalım mesela. Bu resmi düzenleyelim. Şimdi iki resmi alıyorum. Photoshop'ın içerisine geliyorum, bırakıyorum. Bıraktığım zaman Enter Enter yapıyorum ve resimlerimiz geldi. Şimdi dikkat ederseniz burada iki tane resmimiz var. Bu iki resmin birbirleriyle ilgili davranışlarını ayarlayabileceğimiz, yani üst üste geliyorlar ya. Üst üste geldiklerinde bakın üstteki katman alttaki katmanda herhangi bir geçirgenlik sağlamıyor. Herhangi bir şey sağlamıyor. Ve sadece bir resim olarak karşımıza çıkmış oluyor. Ben burada normal'ı seçtiğim zaman bu şekilde oluyor. Dissolve dediğimiz zaman aynı şey. Darken dediğim zaman ne yapıyor? Karanlık bölgelerdeki şeyleri kendisine gizliyor. Multiply dediğim zaman multiply da karanlık bölgeleri gizliyor. Aydınlık bölgeleri de nispeten gizliyor. Ve bunların color burn, yani rengi yakma, linear burn, darken color, lighten, yani aydınlık bölgeleri gizle, karanlık bölgelerde kalsın. Mesela aydınlık bölgeleri gizle, karanlık bölgelerde kalsın. Gördüğünüz gibi şu şekilde ne yapıyor? Lighten'da karanlık bölgelerde resim gözükürken aydınlık bölgelerde, yani bakın dikkat ederseniz aydınlık bölgede hiç gözükmüyor. Ama karanlık bölgede gözüküyor.
Resmin davranış şekilleri bu şekilde. Aslında resmi ne yapıyor? Ona göre bir işlem yapıyor. Yani ön taraftaki resmi arka tarafa göre o resmi ona göre bir sisteme tabi tutuyor ve bize bir durum davranış şekli aslında bildiriyor. Normal dediğimizde bu şekilde oluyor. Ve bunu mesela ben luminosity, color, divide, exclusion, difference dediğimiz bu şekilde resmin negatifini alma dediğimiz bir hadise. Yani aslında difference burada ne yapıyor? Aydınlık bölgelerde dikkat edersen resmi negatife dönüştürüyor. Bu şekilde işlem yapıyor. Şimdi normal'a tekrar çekiyorum ben bunu. Normal'a tekrar çektikten sonra opacity'yi bir deneyelim. Opacity tabirini biz duymuştuk biraz önce. Opacity ne yapıyor? Genişlik sağlıyor. Yarı yarıya göstersin. %47 göstersin. %73 göstersin. %20 göstersin şeklinde ne yapabiliyoruz biz? Layer'ın davranış şeklini ayarlayabiliyoruz. Fill dediğimiz şey aslında biraz önce şeyde de anlatabilirdim. O layer stillerinde doldurma, hani bir rengi dolduruyorsunuz ya, içine bir dolgu veriyorsunuz ya, dolgu efekti o mesela onu şöyle anlatayım isterseniz. Ben bu şeye color overlay verelim. Vermiş olduğum color overlay, yani üstüne üstüne yazmış olduğum color overlay'de tabi burada resim olduğundan kaynaklı olabilir. Color overlay'den bir dakika, inner glow diyelim. Normal şekilde bunu bir şekil üzerinde anlatayım. Burada tam tesir etmedi. Normal şeklimizin üzerine bir renk yaktık. Yakmış olduğumuz rengi ya da şöyle yapalım. Stroke verelim şuna. Evet, dikkat ederseniz mevcut şeklin iç gövdesinde bir durum söz konusuydu. Biraz önce şey yaptığımda color overlay'i silmek olarak gördüm. Color overlay'i silme değil, mevcut şeklin gölge doygunluğunu artırıp azaltma. Yani mevcut layer'ın doygunluğunu artırıp azaltma. İsterseniz bunu normale çekelim. Normale çektiğim zaman resmin doygunluğunu artırıp azaltma işlemini yapıyor. Mesela bunu daha iyi anlayabilmek için aslında ben şuraya bir shadow vereyim.
Bakın, Drop Shadow, arka tarafa bir gölgelendirme verdim ya. Vermiş olduğum gölgelendirmede fill'ı azaltıyorum. Ne yapıyor? Arka taraftaki gölgeye bir değişiklik oldu mu? Olmadı. Onda herhangi bir azalma yok. Yani fill ile opacity'nin arasındaki fark şu. Opacity tamamen görünürlüğü, yani bütün efektleriyle birlikte görünürlüğü devre dışı bırakır. Devreye alır daha doğrusu, devreye alır veya devre dışı bırakır. Fill ise iç dolguyla alakalı işlem yapar. Şu şekilde mesela. Gölgeye karışmıyor. Çevresinde vermiş olduğu stillere karışmıyor. Ama içeride ne yapıyor kendisi? Mevcut şeklin, şemalin dolgusunu ayarlayabiliyor. Bu şekilde. Var mı soru burada?
Yok.
Şimdi biz burada bunu fill yapalım. Ben burayla ilgili, yani sadece burada şeklin davranış şekli, hani mevcut bir layer'ın davranış şekillerini bu şekilde yapıp bir efekt mi sağlıyor biliyorum? Yoksa burada daha farklı neler yapabilirim? Ondan biraz bahsedeyim. Yani beni nelerle nelere muhatap edebilir? Ondan biraz bahsedeyim. Şimdi bu tabii ki sadece bir efekt uygulamak için kullanılan bir alan değil. Bu birçok işlem için kullanılan bir alan. Bunlardan bir tanesi de resim renklendirme için kullanılıyor. Resim renklendirmeyi yapabilmek için ben resmimi biraz büyütüyorum. Şimdi mevcutta resim renklendirmeyi nasıl yapılıyor? Bu resim renklendirme dediğimiz olay nasıl yapılıyor diye soracak olursak aslında şöyle oluyor. Siyah beyaz bir resmi renklendirme işlemi rastgele renkler belirterekten o resmi üzerinden gitme işlemiyle resmi renklendirebiliyoruz. Bunun çeşitli yöntemleri var ama en güzel yöntemi overlay metodunu uygulamaktır. Bu overlay metodunu uygularken üstte bir tane katman oluşturuyoruz. Üstte bir tane katman oluşturduktan sonra elimize fırçamızı alıyoruz. Brush tool'umuzu alıyoruz. Brush tool'unda da General Brushes'tan bunu seçiyorum. Biraz daha brush'ımın boyutunu büyütüyorum. Şimdi normalde yüzün ten rengi nedir? Yani yüz ne renktir? Hafif pembemsidir, değil mi? Geliyoruz.
Evet.
Şu tonlarda bir ten arıyorum. Hatta şunu biraz daha sarımtırak, yani sarıya doğru çekerken şu şekilde bir sarımtırak bir renk belirtiyorum. Ve ben bu yüzü boyuyorum şöyle. Bu şekilde boyadım, değil mi? Renklendirme bu şekilde oluyor desem inanır mısınız? Pek de öyle değilmiş gibi, değil mi?
Layer yaptım.
Komple gidiyor.
Yani bildiğin Paint'te boyamak gibi bir şey bu ama çok da iyi bir sonuç vermedi. Yani pek de o biraz önce bizim görmüş olduğumuz şu resim renklendirme gibi olmadı değil mi? Yani buradaki adam gibi, yani buradaki yaptığımız şekil nerede, bizim yaptığımız çalışma nerede değil mi? Hiç alakası bile yok. Ama siz bu layer'ı overlay'e çektiğiniz zaman ne yapıyor? Mevcut layer'ın üstünden yeni bir renk atıyor ve arka tarafta hiç çaktırmıyor. Gördüğünüz gibi mevcut rengin üzerinden arka plan rengine göre bir renk atıyor ve bunu çaktırmıyor. Tabi şurada biraz daha yakınlaşayım ben. Çok uzaklaştık. Şöyle yaptık. Şimdi biraz daha işleme tabi tutacağım ben bunu. Mesela şu dudak renklerini falan ne yapacağım? Şuraya da şöyle biraz boyayalım. Heh. Şu göz renklerini biraz boyayalım. Diyoruz ki mesela tabii şunu biraz şu rengi atalım tekrar. Heh. Şöyle yaptık, şöyle yaptık. Heh. Dudak rengi ne renktir? Kırmızı renktir diyorum. Kırmızıyı elime alıyorum. Biraz da küçültüyorum boyutunu, brush'ımı. Çünkü buradaki alan biraz daha şey. Tabii ben tekrar kırmızıyı seçeyim derken OK'ye mi basmadım? Cancel'a mı bastım acaba nedir? Bakın şu şekilde dudağı boyuyorum. Tabii biraz cırtlak bir renk seçtim. Bunu kabul ediyorum. Pardon. Şöyle şöyle boyayalım. Evet. Biraz dudakları bu şekilde boyadık ama çok <laughs> yani resmen ruj sürmüş gibi bir şey oldu. Opasitesini biraz azaltarak da ne yapabiliriz bunu? Daha iyi noktaya getirebiliriz. Yani ben esasında bir pastel renkleri, yani biraz daha canlı renkleri seçip daha sonra opasitesini azaltarak da resme uyarlayabilir miyim? Uyarlayabilirim. Şu anda biraz daha dudak renkleri daha gerçekçi oldu mu? Oldu değil mi? Ben bu tekrar opasitesini artırayım. Şimdi gelelim göz renklerine.
Evet.
Göz renklerine geliyorum. Gözleri diyorum. Bu çocuğun gözleri yeşil renk olsun. Şöyle getiriyorum. Göz rengini şu şekilde alıyorum. Bu çocuğun göz renklerini de yeşile boyuyorum. Şu şekilde. Bakın göz renklerini boyadım. Biraz brush'ını azalttım. Evet. Şu şekilde daha iyi oldu gibi.
İstediğim gibi ben bu renklendirme işlemlerini işte mesela bir önceki yapmış olduğum işlemde işte şurada renklendirdik, bakın şu şekilde. İstediğim renge tutabiliyorum bu şekilde. Renklendirme işlemi bu şekilde oluyor. Ben mesela buradaki hani genelde hani burası keşke farklı bir renk olsaydı ben şey yapardım. Biraz daha şimdi renklendirsek burası siyah olduğu için burası çok şey yapmayacaktır ama şuranın rengi farklı bir renk olsaydı biz şu çok kırmızı siyah olduğu için çok belli olmayacak ama ben yine bir kırmızıyı alayım. Diyorum ki mesela bu kırmızı rengi buraya uyguladığım zaman siyah beyaz bir görüntüyü bu şekilde renklendirebiliyoruz. Ben biraz üstün körü davranıyorum. Yani burada dediğim gibi daha hızlı anlatabilmek için iki tane kardeşin beraber aldıkları, pazardan beraber aldıkları bir etek, bir ne diyelim buna? Kıyafet diyelim. Bu kıyafeti almış annesi. İkisine de bir tane almış ve fotoğrafçıya gitmişler. Beraber fotoğraf çektirmişler. Bu şekilde boyuyorum. Evet. Böylelikle renklendirme işlemini yapmış oluyoruz. Bir önceki hali bu şekildeydi. Sonrası da bu şekilde. Dediğim gibi bu tamamen hani biraz daha şu an biz üstün körü anlattık. Üstün körü işlem yaptık ama bunu biraz daha detaylı bir şekilde girdiğiniz zaman işin açıkçası çok daha güzel bir sonuç elde edilebiliyor. Ama resim renklendirmenin yöntemi overlay işleminde yatıyor. Normalde bu brush şu şekildedir. Yani şu şekilde bir görüntüydü. Değil mi? Biz ne yaptık bunu? Bunu çektik. Ve sonra overlay uyguladık. Ne yaptık? Aslında arkadaki resimle perçinlemiş olduk. Bir noktada perçinlemiş oldu gördüğünüz gibi. Ya da daha farklı biçimler, daha farklı davranış biçimler. Mesela linear burn de kullanılabilir. Overlay efekti de kullanılır ama ben genelde overlay'i kullanıyorum. Overlay daha güzel sonuç veriyor.